Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buradaki Brookhaven hikayeyi dolaşacağız bu arada. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi ben hep Roblox videoları çektim. Ee, üç tane falan Roblox videom vardı. Orada hatırlıyorsam. Zaten bir tane geldi. Bu üçüncüsü arkadaşlar. Ee, ve şu an e, Toca Life yani Toca Life Mod e, videosunu çekemiyorum. Niye? Şun, şu yüzden. Toca Life Mod'da benim evim e, çok kötü olmuştu. Yani çok fena dağılmıştı. O yüzden bir saatten beri onu düzenlemeye çalışıyorum. Ama e, böyle o kadar donuyor ki oyun. Hatta demiştim tekrar donmaya başladı. Bilmiyorum uygulamalar çok mu ne. O yüzden de yapamıyorum ama yaptığım bir zaman gelecek elbette video. Yani böyle kalmayacak arkadaşlar. Demin zıplamalı oyunlar oynadık. O zaman hemen şuradan geçelim. Arabalar gelebilir. O yüzden ben niye yolun ortasında durdum onu anlamıyorum ama yolun ortasında durayım ki arabalardan kaçayım. Arkadaşlar ben arabamı alayım sence scooter mu? Ama ben araba almak istiyorum ya. Şöyle bir güzel bir araba bulabilirsem jet gibi böyle çok güzel. Şunu bulacağım. <clears throat> Arkadaşlar şu güzelmiş gibi bana geldi. <laughs> Arkadaşlar oradan herkes geçiyor. Ben şuradan bir istek yollayayım herkese. Kışın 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 kışın. Kışın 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 kışın. Kışın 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 kışın. Kışın kışın. Evet arkadaşlar bunları yolladık. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Şunu diyeyim mi? Buradaki arabaların hiçbirini alamıyorum o yüzden. Ay nereye gittim? Çok geriye gitmişim ya. Bunu alacağım. Jeep gibi araba değil mi lan? Geçen günkü e, yani deminki gelen videomda da birazdan gelmiş olacak. Yani ben gel geldiğimde ben bu videoyu çekmiş oluyorum. O zaman da bu arabayı almıştım ama şu an şeklini değiştirmek istedim. İlk önce bir okula gidelim arkadaşlar. Okulu bir gezmek istiyorum ben çünkü. Şimdi okulun yolunu şurası mıydı şurası mıydı diye gözetlemek istiyorum. Galiba orasıydı aynen. Çünkü yanlış gidebilirim diye bir endişe var bende bir de. Aynen niye ben oradan git... Ah ne yapıyorsun? Çıkabilir miyim ki ben buraya? Arabamla çıkabilir miyim? Lan beni bekle gitme. Gidiyorum. Takip ediyorum zannedecek ama maalesef takip etmiyorum ve okul burada. Lan bir çekil lan, bir çekil, bir çekil. Mal gibisin. Aa.
Lan beni götürme. Lan ne yapıyorsun? Tövbe bismillah. Ay vallahi. Kışın diye buradan bir çıkayım. Arabamı şöyle bir kışın içine girelim. Buradaki şey dolaşacağım ki önce şuraya gideyim bir. Burayı dolaşayım. Aslında ben burayı dolaşmıştım da sizinle e, birlikte dolaşayım dedim. Çıkın çıkın çıkın. Açıl açıl açıl. Güzelmiş. Burada da böyle konuşuyoruz da bu kadar niye mesafe olmuş yani? Bir de çok yom koymuşsunuz yani. Dümdüz yapabilirsiniz. Girmeyin diye. Aa, burada bebekler mi kalıyormuş? Ay, bebekler <laughs> kalıyor. Burada ders çalışıyorlar herhalde. Bu ne? Tövbe tövbe. Klozet mi ne? Klozet herhalde. Öyle yaşıyorlar herhalde. Burasını ben çok merak ettim. Android Room. Aa, burası sinema alanıydı değil mi? Çok güzel değil mi ama? Buradan çıkıp hepinize merhaba diyebiliriz. Tıkşın, tıkşın. Perdeleri kapat. Bir, iki, üç. Aa, ben burada kaldım. Buralardan nereye gidiyor? Aa, üst giyinme odası lan. O burada bir yer var. Çıkın, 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 çıkın. Aa, çok güzelmiş. İn lan buradan. Buradan in lan. Aa, aa buradan buraya geçtim. İn buradan. Aa, nereye gittim? Buradan nereye gideceğim? İnşallah tövbe bismillah oralara gitmem. Açıl, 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 açıl. Burada kalamam. Evet arkadaşlar, burada şimdi şarkı söyleyeceğim. La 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 Gomez Gomez. Ne söylediğimi bilmiyorum ve üst kata çıkabilir miyim? Çıktım lan. İki adımla üst kata çıktım yalnız, bunu söyleyeyim mi? İki adımla. Kışın, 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 kışın. Şöyle bir bakayım şuralara. Güzel ışınlandır. Sanki ışınlandır. Monkey ışınlandır. Sanki ışınlandır. Sanki ışınlandırma. Buradan nereye gidiyoruz? Hmm, buradan da aynı yer ve iki dakikada üst kata çıkabildim. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Buradan çıkabildim ama oradan iki üç adımda. Burası arkadaşlar böyle kızlar tuvaleti. Pardon, burası kızlar tuvaleti değil mi?
Girls, boys. Burası bar. Bay böyle bunlar çok pis burası arkadaşlar, müthiş pis yani. Hatta şuradan bir tanesine gideyim mi? Gördüğünüz gibi pis. Her yer pis. Şu an korona var ve her yer pis. Buraları da böyle herhalde yapıyorlar arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ben hiç anlamadım ve kızlar tuvaletine girince böyle mi? Ay nereye gidiyorum? Kızlar tuvaletine gidince böyle mi? Bakacaksınız. Kızlar tuvaletine gidince böyle mi ya? Bak el yıkama yeri ne güzel. Tuvalet yapma yeri ne güzel ama pis. Buraya gidince burada saklanıyorsun böyle aa diye. Daha sonra vuruyorlar seni. Vuruyorlar. Pis Allah. Aşık etti bu şarkı beni. Oğlum çok güzel lan. Bir tane de ben kendi evime alayım en iyisi bundan. Bu ne lan? Ne? Dıkşın dıkşın da dıkşın da dıkşın da. Ben olmazdım dın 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 dın. Bunu alayım da. Ben olmazdım dın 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 dın. Keman çal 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 çal. Keman çal. Çok güzelmiş. Biraz abarttım ama şu koltuklardan kendimin alıyorum. Ay burası kütüphane gibi bir yer gördüğüm gibi kadarıyla. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Güllerimizi de koymuştu. Ay buranın işini mahvedeyim mi? Ay. Aa. Dıkşın, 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 dıkşın. Bu arada renklerin e, değiştiğini fark ediyor musun? Dıkşın, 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 dıkşın. Bence çok güzel. Ya demin buydu zaten. Demin buydu. Dıkşın, dıkşın. Yok demin de buydu. Yani bunların hepsi birbirlerine benziyor. Dıkşın da dıkşın. Şöyle siyah olsun be buralar. Ya bozdum vallahi evi bozdum. Aa görsel sanatlar yapayım mı? Dıkşın, dıkşın. Nasıl bir resim bu? Dıkşın, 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 dex, dıkşın, baps, dıkşın, dox, dıkşın, baps. X. Aa.
Yemek yedin mi Azra sen?
Hayır. Aa, çok fena resim. Tamam. Oldu. Hadi oldu. Hadi oldu. Güzel oldu mu? Of, sergileyemedim. Çok kötü oldu. Çünkü sergilettirmediler bana.
Güzel olmadığı için terk et. Ay amca bir tane oradan pizza verir misin? Çok açım amca be. Ver hadi şunu amca. Oy teşekkür ederim. Hapş hapş hapş. Bir tane su ver abi. Abi su ver. Ay bir Cheetos alacağım. Cheetos abi, Cheetos abi. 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 Cheetos abi. Abi Cheetos abi. Abi Cheetos abi. Cheetos. Abi. Abi. Yaşından alayım. Şek şek iki şek iki şek iki şek. Dışın bu da çok güzelmiş muz. Hepsinin parasını daha sonra anneme ödetirim. Coca-Cola. Elma. Ha burada da acılısıymış o. Pizzada da alayım. Şun. Burada pizza sucukluymuş. Burada pizza peynirliymiş. Güzelmiş be. Abi daha sonra parasını ödesem olur mu? Hesap makinesinde kaç lira tutuyor abi? Dıkışın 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 dıkışın. Güzelmiş tamam. Hmm. Abi yok ben artık oturmayacağım abi be. Burası nere? Burası nere? Giriyorum. Aynı yere geldim. Aa, abla susar mısın? Abla, abla, ay abla diyorum <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldik ama altı gezmedik galiba. Altı gezdik mi lan? Gezmedik ya, gezmedik altı. Ay buradan buraya açıldığını hiç bilmiyorduk. Oraya gitmiştik alttan, oraya gelmiştik. Buradan buraya gidiyoruz. Dolandı dolandı dolandı. Buraya gezmiştik. Şurası da gezmiştik. Hmm, gördüğünüz gibi şuradan gitmiştik. Gördüğünüz gibi bir daha yere ulaştık. Burası okul. Öğretmen. Kim yazdı bunu buraya? Sileceğim. Ne yazıyorum biliyor musun? Azra. Ra. kırk beş Eylül. Bunu yazarlar işte buraya. Hmm, iyi oldu. Ha ha. Azra kırk beş Eylül. İyi de oldu, iyi. Burası böyle spor salonu arkadaşlar, müthiş değil mi? Burada topla atıyoruz. Atayım mı top? Dıkşın. Al top. Dıkşın. Al top. Şuraya gideyim. Dıkşın. Dıkş. At. Çok fena attım ama. Yok bir tane daha top almayacağım ya. Ay müthiş. Yok istemiyorum istemiyorum. Burası da kale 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 kale. Alacağım be. Ay. Versene lan şunu bana. Lan ver şunu. Aa, ne pis ne kopet. At lan. Atılmıyor ki arkadaşlar, bozuk. Evet, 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 evet.
Güzel oldu bence. Buraya geldi top. Aa. Lan git. Allah. Şuradan yandan dönebiliyor muyuz diye merak içerisindeyim. Ama dönebiliyoruz. Buradan böyle gidebiliyoruz yani. Tıkışın tıkışın tıkışın. Burada araba alabiliyor muyuz? Scooter araba. Alabiliyoruz. Aa, alabiliyormuşuz. Tıkışın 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 tıkışın. Şu arabayı alsam. Tıkışın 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 tıkışın. Arabaya. Oha, alabiliyoruz. Arkadaşlar alabiliyoruz. Düşeceğim biraz da. Neyse şuradan bir çıkayım. Arabamı şuraya park edeyim. Araba orada kalsın. Girenler çıkanlar böyle arabayı görsünler yani. Benim koşma enerjim niye yok? Niye yok? Böyle bir sınıf var. Daha sonra burada bir sınıf var. Ay burayı da değişti. Ay bu ne be? Sara yine burada yani. Azra. kırk beş. Eylül. Bu kadar ya. Azra kırk beş. Eylül. Burada bir de e, renkler başka. Aynı renkler var. Aynı tatlı kalemleri var ama renkleri başka. Ve ben burayı ona göre daha <laughs> çok sevdim. Yani ben buradaki okulda okumak isterdim. Esat. Burası nere? Hmm, dışarı çıkıyor. Burada Esat da dışarı çıkılabiliyor. Buradan, ha, buradan oraya gidiyor. Duruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle e, yapmadığım yerler varsa, yani dolaşmadığım yerler varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Ama yorumlar kapalıysa yorumlar açıldığında bu videoyu izleyip altına yazabilirsiniz. Böyle yani. Şimdi çıkacağız, başka bir yere bakmak istiyorum ben <laughs> ama bakamıyorum. Esat'tan çıkıyoruz. Hemencik arabamızın olduğu yere şöyle kuş diye kuş diye. Arabamızı park zeminlerden almıştık ama o yüzden. Bin lan. Arabaya bin. Şöyle çıkalım. Dıkşın, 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 dıkşın. Dıkşın, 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 dıkşın. Abi, abi, abi sen alayım mı buraya? Abi gelin abi. Abi, YouTuber abi. YouTuber abi. Allah, Allah. Ne diyorsunuz lan siz? Abi aldım seni. Abi teşekkür ederim be abi. Ne indin lan? Ne indin? Aa, çocuk be. Evime götüreyim sizi.
Enter. Az Azra Azra Kalklar Arlol Lol. Enter elli beş. Enter niye elli beş oluyor lan? Ya hiç kimse buraya kurmaz be. Başka bir yere kurmuş demek. Evler hemencik bakalım. Dıkşın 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 dıkşın. Hep bu bölgede kurmuş. Dıkşın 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 dıkşın. Go. Go. Daha arabadayız. Arabamızı iptal edelim arkadaşlar. Dıkşın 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 diye gidelim. Gidelim. Gidelim lan. Dıkşın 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 dıkşın. Böyle. Ya, dura dura buraya mı geldin lan? Dıkşın dıkşın dıkış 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 dıkış. Ya, güzel bir yere gelmiş. Ama burada ev yok. Burada ev yok. Ev yok ya. Lan git. YouTuber çekiyorum he. YouTuber'ım ben. Buraya gidelim arkadaşlar. Evlere gidelim lan. Lan geldik. Oğlum bu ne lan? Güzel evler. Vallahi güzel ev. Güzel. Buraya havuz kuruyorsun. Nasıl beğenmiş? Ben de alacağım. Ben de alacağım. Dıkşın, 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 dıkşın. Şöyle dışarıya ineyim. İnemiyorum, inemiyorum, ine, ine, inemiyorum. Yom, inemiyorum. Buranın tıkşın. Evet, sattı arkadaşlar. Ve evi göremedim. Evlere bakacağım. Evlere bakacağım. Şu bir yere kurmak istediğim bir yere kuracağım. Şu an çok güzel rahatladım. Yalnız evim oldu ya. Evim oldu. Onun kurduğu ev galiba. Bir bakıyorum. Şu an kurduğu evi tahmin etmeye çalışıyorum ama. Siyahtı böyle. Garajı siyah. O yüzden onu tek hatırlayabiliyorum. Garajı siyah olduğu için bu mudur diye aklıma geldi. Bence budur. Bir dur başka bir evlere de bakayım. Eh, işte budur. La, bu değil ya. Bu. Okey yapıyorum. Oh evet bu. Ve şu an burayı kilitleyeyim de paralarcıklarımı çalmasınlar değil mi arkadaşlar? Paracıklarımı çalarlarsa ben ne yaparım? Ne olurum arkadaşlar? Üzülürüm.
Üzülürüm. O yüzden istemiyorum. Ay çok güzelmiş. Dışarı nasıl çıkacağız? Dışarı, dışarı. Dışarısı karışık, bir sağa çarptı. İki yaşın kafaları karışık, bir sağa çarptı, bir sola çarptı. Burası işte havuz kur buraya, havuz kur, havuz kur, havuz kur. Havuz kur lan, havuz kur. Kışın kışın kışın. Havuz kurabiliyor muyuz? Evet, havuz. Havuz, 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 havuz. Aa, videoda mıydık? <laughs> Videoda olduğumuzu hatırlamadım. Böyle arkadaşlar, video hemen kapatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir video oldu. Gerçekten ben videoda olduğumuzu fark etmedim. <laughs> O yüzden e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. E, bu videoların devamını istiyorsanız lütfen like atın. Devamını istiyorsanız like atın. Görüşürüz.